Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar, Hedef Dedektör bünyesinde, Hedef Dedektör ailesini Seus'un en son versiyonu Seus T T on sekiz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve su bulma özelliğine sahip. dört antenli, mineral kalibrasyonu gömmeli, dokuz voltluk pille çalışıyor, şarjlı, sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Bakın arkadaşlar, Seus'un en son versiyonu Seus T T on sekiz modeli. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında kırk, define amaçlı kaya kasası dere yataklarında maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Seus'un en son efsane olacak bir model. Şimdi arazi kısa test çalışmasında yeni bir ürün. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli vade farkı eklenmeden alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar tek, tekrar tekrar söylüyorum. Full elektronik, boş boru değil. dokuz voltluk pille şarjlı, beş programlı, altını, gümüşü, suyu, kaya kasası, dere yataklarını full time araziye çıktığınız zaman bulursunuz. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan gömüyü yüzde yüz bulursunuz. Şimdi arkadaşlar, araziye çıktığımız zaman cihazda al, yani önemli olan püf noktalar. Cihaz arazide bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Altın konumunu açtık. Cihaz bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz, sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar getirir, tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Nokta atışı. Yine tekrarlıyorum. Full elektronik, mineral kalibrasyonu gömmeli, boş boru değil. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. dokuz voltluk pil şarj yeri, mükemmel bir efsane bir cihaz olacak. Şimdiden söylüyorum size. Zaten Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. kırk altı senelik firma. Ben yirmi altı seneden beri burada ekmek yiyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Sattığımız ürünler piyas-, Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Biliyorsunuz Tayvan malı pointerimiz de var. Bundan da temin edebiliriz. Ve sizlere çok özel görüntüleme cihazı. Arkadaşlar, Valeo'nun normal en son versiyonu Grand Z M X modeli. on metreye kadar net görüntü, toprak altında ne var ne yok sana metalli, boşluktu, şeydi falan hepsini söylüyor. Şarjlı, mükemmel. Şimdi en bir iki dakika içinde bunun da tanıtımını size araziden anlatacağım şimdi. Şimdi biz yapacağımız öncelik Seus'un T T on sekiz modelini yakın çekimden görün. Efsane bir model olacak. Bakın arkadaşlar, buradan çevirdik. Altın konumunu aldık. Cihaz sadece altına duyarlı. Uzaklaşıyorum. Altınımız. Bunlar arazi test çalışması. Altınımız. Cihaz nasıl tepki veriyor onu anlatıyoruz. Gümüşümüz. Uzaklaştım. Bakın arkadaşlar, cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yürüyorum. Ben yürüdükçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtin diyor. Arkadaşlar bizim amacımız bu cihazları arazide nasıl kullanacaksınız, cihaz nasıl tepki verecek, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Siz tabi kendi şüphelendiğiniz noktalarda arazi gönül rahatlığıyla yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantiliyle var olan gömü yüzde yüz bulursunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Gümüş konumunu aldık. Altının yanına geldim. Bakın arkadaşlar, cihaz altını es geçiyor. Gümüş konumunda olduğu için gümüşün yönünü veriyor. Bakın ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani gümüşü geçtim diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Nokta atışı yapıyor. Şimdi arkadaşlar ne var? Ee, kaya kasası, dere yatağı ve boşluk konumu. Şimdi kaya kasasını anlatalım. Yani stabil bir şekilde. Bir top sahası düşünün. O top sahasında bulunduğunuz noktada kayalar çok. Ama hangisinde altın var, hangisinde değerli metaller var onu bilmiyoruz. Altın konumunu açtık. Çok özür dilerim. Kaya kasasını açtık. Cihaz bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kayanın üzerine getiriyor. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapıyor. Yani kayanın içinde altın var arkadaş diyor. Derinlik tespitinde antenler kapalıyken derinlik iki metre. Kayanın üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metredir. Şayet dönmüyorsa en son boğum on metredir. Kısa ve öz net anlatım. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu var. iki sene servis garantili. Bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Boş boru değil. Seus T T on sekiz modeli altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve su bulma özelliğine sahip. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Suyu kırk, define amaçlı yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Şimdi gelelim ee, Grand Görüntüleme cihazımız, Z M X görüntüleme cihazımızı. Arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Güvenmediğimiz, inanmadığımız cihazları biz ara, e, biz normal arkadaşlar testlerini yaptılar. Arazi çalışmalarını yaptılar. Güvenmediğimiz cihazları biz Hedef Dedektör bünyesinde bulundurmayız. Şimdi cihazımızı açtık. Açtığımız gibi de tabletimizi de açalım. Kullanımı çok basit. Araziye çıktığınızda bakın arkadaşlar. Bunda da on metre derinlik alabilirsiniz. Yani ne var ne yok hepsini ekranda size anlatacak. Gösterecek pardon. Renk tasarımında. Vario Grand Z M X modeli. Başla diyoruz. Cihazı bağlamamız gerekiyor. Bağlayalım.
Grand Z M X'e bağlandı.
Bağlandık. Şuradan da canlı tarama, termo tarama. Bakın arkadaşlar, renk tasarımında size burada ne var ne yok hepsini söyleyecek. Araziye çıktığınızda. Bunda da en yakın zamanda size arazi test çalışmalarında kısa ve öz bir şekilde size anlatacağız. Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin. Buradan yardımcı oluruz. Arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör yani bu konuda çok, biraz çok titiz. Çünkü yaz aylarında çıkıyorlar, kış aylarında kayboluyorlar. Ee, şimdilik iyi günler diliyorum.